L G S hazırlığında en büyük eksiklerden biri sadece test çözmek ve ders dinlemekle yetinmektir. Oysa defter tutmak, bilgiyi kalıcı hale getirmenin, hataları görmenin ve odaklanmayı artırmanın en güçlü yollarından biridir. Birinci fayda, bilgiyi pekiştirme, konu özetlerini, formülleri, önemli notları deftere yazmak, beynin uzun süreli hafızasına yerleşmesini sağlayacaktır genç arkadaşım. Yani sadece okumak değil, yazmak ve özetlemek öğrenmenin kalbidir diyebiliriz. İkinci fayda, kendi sistemini oluşturmak. Renkli kalemler, semboller ve şemalar ile defterini kendine özel hale getirebilirsin. Sınav öncesi tekrar yaparken sadece kendi defterin yeterli olur. Başkasının notuna bakmana gerek kalmaz genç arkadaş. Üçüncü fayda, hataları görme ve düzeltme. Yanlış yaptığın soruları deftere not almak, aynı hatayı tekrar etmemen için harika bir yöntemdir. Böylece her deneme sınavı seni daha güçlü kılar. Sonuç olarak L G S'de defter tutmak sadece yazı yazmak değildir. Odaklanmayı artıran, hataları gösteren, bilgiyi kalıcı hale getiren ve motivasyon sağlayan bir araçtır. Eğer sistemli bir defter tutarsan farkı sınavda net olarak göreceksin genç arkadaşım.